Aslanım sen sen şey, laf sokacaktım sokamadım.
Bana girdi bir dakika.
Ağır abi bir saniye. Bir saniye bir saniye sen, sen benim destek aldığım yeri görmedin koçum.
Geldim kanka. W W W. Ya değil mi? W W W.
Ağır abi sözleri. Ağır abi sözleri. Ölmeyi çoktan göze aldım ama yanımda kimleri götüreceğimi düşünüyorum kardeş.
Ben, benden uzak dur da. Kimi alıyorsan al yanında.
Adam tepkisi çok şey yalnız ha. Şu kuleyi de bir upgrade'leyelim canım. O şeyleri koruyacak bu. Para kasıyorsun değil mi bir yandan? Bankacıyı çıkar. Bankacıyla da aşırı neşir ol.
Lan bak taş devrini açtım. İndiririm taşın üstüne seni.
Ahem. Kardeşim bak. Beni dinle beni beni.
Heh.
İhanetin nedeni olmaz, bedeli olur. Anladın mı?
Senin sesin çok çıkıyor.
Ee, beyler çok sağlam yerden tüyo alıyorum. Dur dur. Çok sağlam yerden tüyo alıyorum. Kapışmalar büyük. Oo. Ay.
Seninle aynı seviyede olmadığım için seninle uğraşamam şu an.
Bir saniye. Bek bekle beni, bekle bekle. Geliyorum. Dizüstü
Ee,
Ne geliyorum lan?
yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim aslanım. O yüzden benim seviyeme gelemezsin.
Ha, anladım.
bu arada To- Tolga'nın geyik aldığı yerden bir şey alabiliyor musun?
Omurgasız. Hı. Kanka Tolga'nın geyik aldığı yerden Tolga'nın eski atını alabiliyorum.
Ya sen anca benim eskilerimle idare edersin hadi bakayım.
Hentaici miyiz oğlum biz?
Yok oğlum.
Ne adamı aa Tolga'nın buraya götü değdi diye şey mi yapacağız? Kıvılcım mı çıkacak beynimizde?
Ha, sen anca benim eskilerimle.
Bak bak beni dinle beni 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 dinle.
Evet, seni dinlemiyorum.
Arkamdan konuşanların hayallerinde imzam var, imzam, anladın?
E ben önden sana laf atıyorum ondan.
Anladın mı koçum? Adam al adam adam al ne olur Tolga, ağzımızı burnumuzu dağıtacaklar, adam al.
He, adam ala. Çok bakayım yere yalvar ayaklarıma kapıl böyle.
Adam arıyorum adam. Ya ben sana bankacıyı çıkar demedim mi?
Sen de onun yanındaki gibi. Lan neyle çıkarayım? Param yok param. Adam al diyorum. Dört para gidiyor hepsine zaten günlük.
Tamam ben çıkardım bankacıyı. Sen mi vereceksin ben mi veriyorum bankacıya?
Beyze göt büyütüyorsun anca. E ben ver bir zahmet ben artık haşmetli bir şeyim.
La bu arada arkamızdan dalan olacak, eden olacak. Canını yediğim, niye arkayı taştan sur yapıp önleme almıyorsun la? La niye her şeye ben koşuyorum la?
Ben de gelebilirim. Bak hala adam diyor. Lan param yok param param.
Kardeşim işte çulsuzsun.
Bak seni
Ruhun da fakir. Aynı kendin gibi.
az kaldı söveceğim ama çok ağır söveceğim böyle. Diyeceğim bundan sonra kapatacağım bilgisayarı yayını gideceksin yatacaksın ağlayacaksın. İftara kadar.
<laughs> Hayda. Bak bak bak.
He bakıyorum.
Saçmalıyorlar burada, bir saniye arkadaşlar. Ağır abi sözleri arıyorum. Bazı insanları da sadece tanıyana kadar çok seversin Tolga.
Demek ki dört yıldır buradaysak sebebi var.
Ya.
Aldın mı cevabı?
Aldım kardeşim.
Heh, tamam devam et şimdi.
Köpeği almayın la, dur, köpeği alacaklar. Şevket'i alacaklar. Hayır. Şimdi bak, arkayı sağlama almadın değil mi? Arka da bende, ön de bende, her yer bende. Bütün cepheleri ben savunuyorum.
Sen arkalı önlü sevmiyor musun? Al işte her yeri Samet abi.
Bütün cepheleri ben savunuyorum değil mi? Lan arka taştan duvar. Arkada da alacak bir şey var mı sen vampir? Tolga buraya niye taşıdın Beyzi? Niye bizim tarla alanlarımızı işgal ediyorsun, şey yapacağımız, avlanacağımız alanları Tolga?
Ben yapmadım ha, ben orada yokum.
Cevap ver bana, cevap cevap.
Ben orada yokum aslanım. Kimle konuşuyorsun?
Abi suru öne taşımış. Arkadaki suru daha kaliteli hale getireceğine öne git adam, siktir git adam al lan.
Bak ağır oluyor. Gelir sokarım abi gece.
Git, git, git adam al, benim asabımı bozma.
Bir gece ansızın gelir sokarım götünden.
Ya kanka
Heh.
sen sadece adam al. Tarla alanlarımızı işgal ediyorsun. Şu anki tek gelir kaynağımız avcılık, avcılık.
Valla paran yok mu senin? Base upgrade'lesene.
Upgrade'ledim, bankacı çıktı, git bir tur ver.
Yo bana ne?
Veremiyor, parası yok çünkü kölenin.
Adam al diyorum. Bak, almam adam kalırsın son gün.
Tamam kardeşim, sen adam almaya devam et sadece. Aramızda husumet olmasın.
Adam adam ayıp oluyor. Ne adamlığımızı gördün lan.
Oo var ya. Şu öndeki okçulardan zaten adam geçmez abi. Sıkıntı yok. Artık sadece para kasacağız. Aile yayını G G mi? Efendilik istiyorsanız... <laughs> Neyse.
<chuckles> O benim lafım kardeşim.
Dur ağır abi sözleri. Kalemimi kırmış olmuş.
He bak bak.
Konuşamadım, siktir et. Ömürü bitene kadar sevmeli insan. Menfaati bitene kadar değil. Tolga sana diyor, sana.
Kardeşim oyun mu oynuyoruz, racon mu kesiyoruz? Devam et. Bekleme yapma.
Ra- racan kesiyoruz kanka.
He, o zaman bay bay. Alt F dört.
Sen, sen benim vampirimi aldın çünkü.
on altını da verdik. Hala konuşuyor mu? yirmi vereyim de oynamam oyunu bir daha.
<laughs>
Şşş, bana bak. Senin az. Bana bak bana yüzüme bak. Gözlerimin içine.
Bakıyorum lan. Ne var lan?
Senin adamlığın
Arkadaki surlara falan her şeye ben bakıyorum. Git oyalama Allah aşkına ya.
E, adam aldım.
Bankacı. Çekil lan, bankacıya vereceğim.
Ben vereceğim lan.
Ver.
Verdim.
<laughs> Allah.
Aha buraya bir şey çıktı. Bu ne? Valhalla. Tüm paramı buna verdim. Bu ne lan? Aha.
Ne yaptın sen?
Lan kadın oldum. Hayır.
Kadın mı oldun? <laughs> Enayi, gerizekalı.
Sallan.
Mal mal. <laughs> Bok, bok salarım.
Ha yarram hadi bakayım. <laughs>
Geri aldı. Tüh. Şimdi sen on altını arıya verdin değil mi?
Ee, sen de olabiliyorsun belki. Dene bakayım.
Gel. Tek olamıyorum, gel.
Bana ne lan?
Mal, mal. Şevket'in tabiriyle.
Param yok param. Hepsini bunlara dola.
Abi niye bana zarar veriyorsun Tolga?
Para benim sana ne?
Of of.
Var mı lan daha bir şey? Dökülün lan altınları.
Bak ben base'le uğraşacağım.
Aha suya gitti.
Git ve sadece adam al.
Paran yok mu? Ver ver para ver. Adam almaya param kalmadı. Bak adam geliyor.
Git yalancı.
Bak base'de üç tane boş adam var, adam al diyor.
Tamam ben onlara okçu ya da işçi yaparım, sen karışma.
Bak bak. Bak bir, iki, üç. Adam al diyor.
Sen bana karışamazsın, sen bana karışamazsın. Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Sen bana bağırma.
Sen, sen kim olduğunu sanıyorsun?
Bak base'de üç tane adam var diyorum. Hala mal mal duruyorsun. Parayı ver lan.
Para lan, para gitti lan. Sen vampir olabiliyorsun, git dönüş o parayı al.
Şşş.
Ağzına tükürdüğümün haşeresi ya.
Öyle deme. Sokarsam bütün dünyayı et-, etkisi altına alıyorum biliyorsun. Anladın mı İnci? Samet abi.
Anlamadım.
Ben neyim?
Vampirsin.
Evet vampir ne?
Ne? Isırgan.
Yarasa. Yarasa ne?
Haşere.
Ne oldu yarasadan?
Korona ya, onu demek istiyor abi.
He, dünyaya korona salarım diyorsun.
Allah'ım sonunda zeki bir adam ya.
Eyüp Sabri Tuncer limon kolonyası kardeşim. Hadi uza bakayım.
Ha, kardeşim ben bu base'e giriş yapmam.
A- a- hadi bakayım uza bakayım, hadi bakayım.
Kolonya kokuyor. Limon kokusu geliyor burnuna, gelmiyor.
Bazıları şükretmeyi, bazıları da küfretmeyi öğretir insana kardeş.
Ha, benimle oyun oynadığına şükret o zaman.
Sen küfür ettirenlerdensin.
De, et bakayım.
Adamları aldın mı canısı?
He aldım.
Aferin. Teşekkür ederim.
Ama artık alacak param yok. Bir tur artık bindiririm geyiği.
Ee, şimdi adamımız alınıyor. Farmımız yapılıyor. Bence buradan daha fazla ileri gitmeyeceğiz arkadaşlar. Bankacıyı besleyeceğiz. Gelen adamları okçu yapacağız. Okçu ya da işçi tam bilmiyorum. Kuvvetle muhtemel işçi yaparız. Gelen adamları işçi yapacağız ve e, voila. Kanka bir gel de ben de vampire döneyim la. Gel gel. Gel bir de ben vampir olayım gel. Hem geyiğe biniyor hem vampir oluyor. Bakayım olabiliyor mu? Çıkmıyor bende. Parama da çek.
O enayi parası.
<laughs> Parama da çektim bir altın. Dur bankacıyı bir besleyeyim.
Kardeşim vampirliği herkes olamaz, tamam mı? Klas şey seviye. Sen git orada dıbıdığınla oynamaya <laughs> devam et.
Ee, bankacıya iyi para verdim.
Ver başka işin de anca veriyorsun zaten.
Kanka yetmedi. Para araya gidecek. Şuna bir iki tane daha var. Bir tur daha koysun. Bütün paramı aldı, koş. Yedi altın falan oldu. İki üç tane ver şuna içeri girmeden. İçeri girme.
Bir. Al lan.
Ha tam verdi verdi verdi. Al paranı geri al. Paranı geri al. Bir an var ya korktum, yemin ediyorum bizi ütecek diye korktum ya. Şu an sana bak.
Ulan hem krallıkta duruyorsun hem paran yok. Sen nasıl bir yıkıksın ya?
Şu an <laughs> senin bak şu an gelir dağarcığımı açıklıyorum. Bir altın. Eyvallah eyvallah. Hepsine ben çöktüm, farkında mısın?
Kesen doldu bu arada, ayık ol. Gece oluyor mu? Ben gitsem yetişir miyim?
Ee, gece oluyor. Girme. Gitme.
Neyse benim bir özelliğim var. Böyle
E sen, senin ee, siktir olup gitme skillin var kardeşim.
Selamünaleyküm.
Kardeşim kanlı ay geliyorlar on beşinci gün.
Ya. Tamam da bu kadar okçu var. Tutsunlar bir zahmet. Ne yapayım? Önlerine mi yatayım?
Ee, arka tarafa bir bakar mısın? Burası emniyette de.
Arka taraf sen gel bence. Ne yapayım arka tarafa?
Git arkaya bak, git bir arkaya bak git.
Git git kırbaçla ön arkaya hadi. Bura güçlü, ben burada dururum.
Allah'ım gene beyzin bütün amelelik işleri bana kalıyor ya Rabbim.
Seversin sen.
Gene her şey bana kaldı. Gitti öne sur çekti mal değneği. Ne yapacaksın arkaya sur çektin ya. Suru bir kademe ilerletti.
Bak bir yığın para aldın görüyorum yayından. Adam asabımı bozma.
Lan bir de yayını mı ghostluyorsun?
Tabi lan ne yapıyorum bakıyorum arada.
Üçüncü adaya geçmeyin, birinci adaya geri dönün. Ne bokumu yemeye peki? Bir
Okçu buff'ı var orada.
elmasımız var mı?
Ee, dolu kesemin ağzına kadar elmas var. Bak adam al diyorsun. Adamlar boşta burada dolaşıyor. Seni sikerim. Bak açık açık konuşuyorum.
Montumun cebinde yok kuruş.
Adam, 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 adam alıyoruz.
Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Adamlar base'de yatıyor senin gibi.
Lan oğlum kaleyi kıracaklar lan.
Lan ne yapayım, adam almamışsın, duruyor base'de hepsi.
Oğlum var ya benim bu buzdan stunlama skillim olmayaydı burası çoktan yarılırdı.
E buradan kimse gelmedi. <chuckles>
Herkes bana girdi çünkü. Ya ne bahtsız adamım ben arkadaş, anlamıyorum. Niye bütün bütün bela bütün musibet beni buluyor ya.
İşte da, ya daha ne istiyorsun? Bu skill'im var adamlar. Abi kötülüğü çekiyorsun, ne yapayım? Sen ne iğrenç pis bir şey oldun ya.
Kardeşim gölgene bir lafım yok ama o da seni adam sanıp peşine takılmış.
He. Sende de bir gölge var abi.
Ben bu sayfayı kapatıyorum ya. Çok amele amele laflar ettik, psikolojim bozuldu.
Sen kapat. Yoksa bak beni zorluyorsun.
<laughs> Kapadım kanka, kapadım.
Vallahi bir sokarım <chuckles> Ankara'nın elektriği kesilir bak ona göre.
Vampiri bana versene la bir tur.
Vermiyorum lan.
Acık yayında bir tur takılayım la.
Veremiyorum ki daha. <chuckles>
Lan gel şuraya, vereceksin işte. Sen karı olacaksın, ben vampir olacağım. Eşeğe binmiş ol.
Veremiyorum, veremiyorum.
Ya verebiliyorum, gel. Sen kadını al, ben vampiri alırım.
Gel. Gel. Abrada al.
Olmuyor, çıkmıyor bir şey.
Niye çıkmıyor lan? Lan bir kere tekse tek kullanımlık mıydı bu?
İşte onu diyorum ben de, çıkmıyor şu, çıkmıyor. <chuckles> Baksana.
Ya tek kullanımlık bir şey buna kullan. Siktir git lan buradan. Ya tek kullanımlık bir şey kullanmış atmış ya. Yeter ama.
İki kere hakkını aldım abi. İki kere oturdum senin hakkına. Hadi bakayım. Enayi mal da güzel oluyormuş.
<laughs> Sürekli hakkımı yiyorsun ama.
Ne lan Allah Allah, yarasayım uçuyorum ben.
Kardeşim senle Seven Days to Die oynarken
Heh. Ne?
kedi köpek maması yediğinde seni normal bir insan zannetmiştim.
He, nasılmış?
Sen halbuki paso kul hakkı yiyormuşsun.
E doğru.
Favori yemekleri kul hakkı. Favori yiyeceği.
Tadı da güzel oluyor biliyor musun?
Yazıklar olsun be.
A, ben yarasayken bunlar bana dokunamıyor. Hadi bakayım.
Arkada duygusal bir fon müziği de verdi. Ayrılık şarkısı çalıyor adeta. Birinci adadaki hayvanı almayın, hayalleriniz yıkılır mı? Arkadaşlar çulsuzuz, alamıyoruz. Şu Tolga ipnesi var ya, bütün her şeyi harcadı.
<chuckles> Ne çulsuzu lan?
Bize bize bir şey kalmadı. Tolga bütün her şeyimizi harcadı.
Gel lan gel gel. Gel gel. Bana üç dört altın bırak, al hepsi senin olsun al.
Heh. Ya benim altınım var, elmas bakımından diyorum. Benim de param var.
Al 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 elmas al.
Aa, elmasımız mı varmış?
<chuckles> Diyorum ya yarım kese elmas.
Vay, lan her şeyi sen mi saklı? Ya abi bak paraları bir de denize döküyor. Ya yeter ama ya. Kanka şiddetli geçimsizlik var bizim evde. Ben buna emin oldum.
Yo, benim için geçerli değil bu konu. Senin için geçerli.
Seni çok aşırı şiddetle...
Bana artık para vermeyin. Düşüyor düşüyor.
Kuleye upgrade bas canısı o zaman. Kuleye upgrade bas.
Mantıklı konuştum. Basayım hiç.
Oğlum ne para çıktı bunlardan lan.
On altı altın gömüldüm. Ah acıyor.
Nereye upgrade'ledin lan?
Kaleyi ana kaleyi.
Ana kaleyi mi upgrade'ledin?
Kaleye upgrade bas dedim.
Peki eşekle abiyi niye yollamadın geri?
O buradaydı. Lan bana bak, sokarım ha, gel lan buraya.
Adamlar dalmaya gelmiş.
Dalsınlar, çok da umurumda, bak bak. Bak bak ne yapıyorsunuz lan?
Lan köpeği aldılar. Şevket'i aldılar. Şevket'i kurtarın. Tolga yardım et, Şevket'i kurtarmamız lazım Tolga. Tolga Şevket'i aldılar. Hayır.
Güle güle Şevket.
Sabaha kadar buzlayacağım. Okçularım gelip kurtaracak Şevket'i. Hayır. Bırakın lan köpeğimi. Bırakın lan Şevket'i.
Şevket de hiç sevmezdim zaten.
Para versen almaz mı abi?
Köpeğimi bırakın.
Para vermeyi dene.
Para olmuyor, para olmuyor. Şey elinde, köpek elinde. Okçular geliyor, sabah oldu, dayan. Dayan oğlum.
<clears throat>
Tolga çabuk şövalye bas.
Şövalye mi basayım ya benim? Aa tarlacılar geldi. Ne yapayım? Yapayım mı tarlacı? Param yok.
Tarlacılar diyor köpeğimi kurtarın, köpeğimi donmuyor artık. Bu, bu donmuyor artık. Köpek gitti beyler.
Güle güle Şevki.
Çok çok çabaladım Şevket'i kurtarmak için. Çok bak okçu da gelmiş halbuki ama nasibi yokmuş.
Neyse. Hermitçi teyzeyle beraber takılırlar orada.
Lan Hermitçi teyzeyi de mi kaptırdın?
Evet.
Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle ya Rabbim.
Bak şöyle bir şey keşfettim. Ben vampir olunca o olmuyormuş.
He, anladım.
Sonra abi aldı kucakladı götürdü.
Şevket'i de kucakladılar. Canım Şevket'im.
Şevket sever kucağı.
Ya şu eşekli abiyi de yolla artık be.
<chuckles>
Bankacı diye ben kime veriyormuşum ya? Höst. Bankacıyı on altın yapacağım dur. Aç mıyız acaba?
Evet. Ya bunlarda bir sürü para var, ben alamam, yerim yok.
Ya kanka paraları toplama, git adam al.
Da alıyorum alıyorum. Ama adamlar base'de boş boş dolaşıyor, sövüyorum sonra sana.
Teşekkür ederim.
Bak gene söveceğim bulursam boş adam.
<laughs> Lan oğlum değerlendiriyoruz işte adamları. Rip Şevket abi.
Ayağımı.
Evet abi maalesef Şevket. Kurtaramadık Şevket'i arkadaşlar.
Zaten bir işe yaramıyordu abi. Anca havlıyordu. Hav hav hav.
Anısı vardı be onun.
Ne anısı vardı abi, her yere sıçıyordu, görüyordu.
Kale niye upgrade'lenmiyor daha fazla? Şövalye falan çıkartamıyorum ha.
Sanki onun bir upgrade'ini almam lazım.
Buradan birinci adaya mı dönüyoruz baba yiğit? Bana onu söyle.
Aa, benim beş altı elmasım var. Okçuları upgrade'leyebiliriz istersen.
Bence de upgrade'leyip birden üçe geçelim. Orayı taşlayalım falan böyle. Senin yarasaya dönmen de iyi işimize yarıyor. Bak oranın bir de dibinde şey de var. Orada bir asker depolarız. Üf. O zaman ben böyle gemiyi yavaş ya... Anam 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 para fullendi. Para dur lan taşıyor lan taştı lan. Ne yap? Bir kuleyi daha fullleyelim mi fulllemeyelim? Kesen fullse hadi birinci adaya dönelim. Herkes onu çok severdi.
Benim mi?
Kesinlikle Ozi. Kesinlikle.
Ee, değil. Bir dur bakayım. Var mı lan parasız da okçular? Bak iki tane daha adam geliyor bak bak.
Kardeşim canavar da geliyor canavar.
Gelsin, benim benim için sorun yok. Ne canavarı? <chuckles>
Kodumun yarasası. Şöyle kuyruğuma meşaleyi tutacağım, götünü kızartacağım.
Sen istemediğin sürece dönüşmüyor mu?
Yok, belli bir süresi var. Ama bayağı uzun evet.
Bayağı uzun ya.
Buradan adam alıp gelebiliyorum.
Lan arka kapıdan dalıyordu bunlar.
Sen, sen anca benim götümü yakmakla.
Hayır.
Bak bak dört tane adam bak base'de boş bak bak.
Okçu yap onları. E buraya da dalmadılar Tolga.
Senin ben götüne koyayım ya.
Tolga bir şey soracağım.
Param yok sen koy. Bak bak kaç tane adam var bak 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 bak.
Hala param yok diyor.
Hala adam alıyor bak sen.
Ya fukara sümüğü Tolga.
Ben burayı upgrade'leyebiliyorum bu arada, yapayım mı?
Upgrade'le.
Param yok o kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Lan upgrade'le de şövalye basalım.
on beş, on altı, on üç, on Lan on sekiz altın istiyor. Yok yok.
Şopar götlü bende var, gel.
Ver o zaman. Sol aşağı.
Bende niye çıkmıyor? Bende çıktı, ben upgrade'lerim ya. Git senin paran sende kalsın be.
Bir yanlışlıkla bassa düşsün hepsi de alayım diyor.
Niteliksiz herif.
Ne oldu lan?
Bankacı üzerimize boşaldı.
Bankacı dur bankacı.
<laughs> Kardeşim şimdi bak. Ha, bankacıyı besle.
Lan.
Git adam al, şövalye yapacağız. Şövalyelerle birinci map'e gideceğiz.
Onlar bize gelmiyor ki abi hiçbiri.
Şövalyeler geliyor sadece.
He.
Adam al, şövalye yapacağız.
Adam alıyorum adam. Da. Adam almaya hak ediyor musun sen acaba?
Adam al adam. Dört tane aldığın adam araya gidecek zaten. Okçu olacak. Burada bir gün daha geçireceğiz mecbur. Birkaç gün daha.
Seninle gel gün geçirdim yani.
Torla'da, Tolga'da kaşarlıkta yeni bir level atladı mı? Doğru doğru. Şu an acayip yağıyor Ankara'da.
Ben zaten hep böyleydim.
Ne yağıyor kanka?
Gerçek yüzümü göstermiyordum.
Yağmur mu yağıyor? Benim perdeler çekik. Ben görmüyorum ki. Perdeyi açsam çünkü yandaki teyzeyle beraber yayın yapıyoruz.
İstanbul'da da yağıyor ya.
Sürekli cam siliyor böyle. Cam silerken göz göze geliyoruz. Ben konuşuyorum falan, böyle ağzım kıpırdıyor. Balık falan herhalde hipnoz oldu lavuk diye bakıyor böyle teyze. Ben de ona bakıyorum. O yüzden perdeler kapalı. Hacı amca var. Arada bir ölüyor balkonun orada. Sonra yeniden canlanıyor. Geri geliyor. <gasps> Yapıyor böyle herif. Uyuya mı kalıyor? Ne yapıyorsun diyorum dayı. Bizim burada yaşlı popülasyonu biraz fazla da. Nefes almaya mı geliyor artık?
Ne yapıyorsun lan yıkık kraliçe?
Ne yapmaya geliyor? Ne yapayım be ya? Sohbet ediyorum halkımla.
Halkın seni sevmiyor.
İşe yaramaz vampir müsveddesi.
Almıyorum lan adam. Siktir git al adam.
Adam al da şövalye yapalım, gidelim hadi buradan.
Umurumda değil. Git al adamını.
Efekan yapma oğlum öyle.
Öğretmenim Samet abi uçuyor.
Kardeşim.
Ha.
Torbacımın adresini vereyim, sen de uç.
Samet abi.
Heh.
Kafana yazık.
Şş, gel gel buraya gel buraya beygir gel Süleyman. Sağa diyorum, sağa sağa yarasaya dönüş gel.
Lan adam almaya gidiyorum.
Ta adamı al gel. Çok önemli bir şey unutmuş burada gerizekalı.
Ne unutmuş olabilirim ki? Adamlığım dışında.
Allah'ım umarım bu gece adamların götünü yemezler.
<clears throat>
Kardeşim ee, geldin mi?
Geliyorum. Game de hızlı, ben de hızlı. Ne kadar güzeliz ya. Ha ne o?
Gel şuna, şuraya bir elmas ver şuraya.
Ne o? Niye vereyim?
Bir elmas ver. Ne bileyim kaç tane elmasın var.
Bana ne?
Bir elmas ver bana, paranın hesabını yapma.
Vermiyorum.
Heh, ver. Ne açıldı?
Yarak açıldı ne bileyim.
Ona lan.
Aa kara büyücü.
Omayva moşin diyorum.
Elması verdi. Bu ne lan?
Abi elmas verdim, bir elmas geri aldım.
Ayı.
E neye yaradı bu?
E bir daha elmas. Para veriyor lan bu. Ver bir elmas.
Hayır elmas verdi. Para mara vermedi. Saçmalama.
Bir daha elmas istiyor. Ver bakayım elmas. Para da verdi.
Lan ya ya.
La ver ver. Vallahi almayacağım, gel ver.
Dur canavar gelecek. Beyze girek yarın deneriz.
Ya ne kadar korkak tırsak bir şey çıktı. Canavar gelecek diyorsun, adamlara gemi yaptı.
Lan işte geminin bitmesini bekledim. Bitti. Adamlara tekrar şey yapmadım. İnşa izni vermedim.
Bak iki tane adam geliyor.
Koşun.
Onlar geliyor amele onlar. <laughs> Samet abi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane adam geliyor burada. Altınların gidiyor abi, farkında mısın?
Kraliçeye vuruyorlar. Lan bir tane geliyor buna burası hızlı. Kardeşim niyeti bozmuş o ha.
Oo.
Kanka elması verdim. Tolga elması yuttu. Tolga şuraya gel bir elmas ver. Elmasımı aldı.
<laughs> Vermem lan elmasım gitti.
<laughs> Lan amık elmasımı aldı. Kardeşim şuraya bir tur verecek mi? Abi dolandırıldım. Oyun tarafından dolandırıldım.
Gel gel, burada bir yığın para var, al, benim üstüm dolu.
E ne alaka lan?
Lan hepsini bana vermeyin.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Lan adam elmasımı çaldı. Yalancı yarimdir o benim.
Hepsi bunlarda. Verin lan parayı, aldınız gördüm.
Git adam al adam. Şövalye yapıyoruz burada be.
Beyde üç tane adam görürsem söverim sana.
Lan hepsi şövalye olacak. Şövalye, şövalye. Şopar herif.
E al.
Ha o depo. Hele diyorum ulan diyorum bunun nasıl bir yararı var? Adam elması alıyor geliyor geri veriyor.
Benim asabımı bozma.
Tolga.
Heh.
Gelecek adada eğer vampiri salma şansın olursa salar mısın?
Hayır.
Allah belanı versin.
Belki daha iyi bir şey çıkar la diğer adada.
Ya tamam o zaman belamı geri aldım.
Her bulduğum şeye ellemem bu sefer.
Ne bileyim ben vampir olacağımı ya. Vampir olmuş. Kaleye şey olmuş ama saçma. Ol baykuş. Baykuş diyorum ama yarasa kaç.
Baykuş mu?
Yarasa yarasa.
Senin ben... Seni Drakula yapanların da, senin de,
Tacım var benim, boş yapma. Senin yok mu?
tacını da.
Şşt.
Lan eşekli dayının yurdunu mu yıktın lan?
Yo, pıttıklı.
Yurdunu yuvasını mı yıktın eşekli dayının? Adam evine gidemiyor. Tam gemiyi yaptım. Altınları fuller, şövalyeler alır, gemiye biner, defolur gideriz ya. Bu ada beni baydı.
Aha.
Bu adada Şevket'in yokluğunu hissediyorum. Ben Şevket'i alıp götürdüler Şevket'i.
Teyze de gitti adada.
Ya teyzeyi nasıl kaptırdın sen?
Böyle ol bak, neredesin sen?
Ya kardeşim amele miyiz?
Aynen böyle oldum. Teyze düştü aldı.
Amele miyiz?
Soruyor mu? Kanlay mı gel?
Üçüncü adadan sonra eşekli dayı olmayacak. Hayda çok alışmayın diyorsun yani. Sana girsin bu gemi. Gitmiyoruz mal. Önce şövalyeleri yapacağız. Ben arkaya bakıyorum savunmaya. Önde bir şey olursa müdahale et diyeceğim. Nereye müdahale edecek? Anca yarasa olup dön şey kaçmayı biliyor yani.
<chuckles> Bizim de adamlığımız <chuckles> buraya kadar. Bakayım adam var mı burada?
Tam altınlarımız falan iyi fullendi.
Samet.